Genel izleyici kitlesi için.
Bana dedim 6 ay süre verin. 6 ay sonra banka çok farklı bir noktaya gelecek. Gençleri dinlemekle ben çok şey öğreniyorum. Bu dünyayı değiştirebilmek için acaba biz bir adım atabilir miyiz?
Bir insan birkaç hayat. Kaç kişi tek bir yaşamın içine birkaç hayatı sığdırabilir ki? Hele ki aynı anda. Bu İbrahim Betil'in hayatı. Çarpıcı bir başarı hikayesi. Türkiye'de ve dünyada pek çok bankanın kurucusuydu İbrahim Betil. Bir gün patronuna kızdı, banka kurdu. Gençliğinde Çin Komünist Partisi'nin öncü ismi Mao'cuydu. Türk liderlerden ise Turgut Özal'ın hayranı. Hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda kendini gönüllülük işlerine adamıştı bildiğim kadarıyla İbrahim Bey. Demokrasiye olan inancıyla on binlerce öğrenciye, yoksula, ihtiyaç sahibine umut olmuştu. Sivil toplum kuruluşları için bağış toplamaya odaklanmıştı. Daha çok bağış, hep daha çok. İşte bu yüzden Türkiye'nin en büyük dilencilerinden biriyim diye tanımlıyor kendini. Onun bu başarı hikayesinin mutlaka sırları vardır diye düşündüm. Onunla buluşmak ve bu sırları bizzat ondan dinlemek istedim. Çünkü her başarının anlatılması gereken güçlü bir hikayesi vardır. Evet, Sayın İbrahim Betil, hafta sonu evde hangi kitabı okuyayım diye araştırdığımda sizin Bir İnsan Birkaç Hayat kitabınız elime geçti. Tabii birkaç sayfasını okuduğumda bir anda beni içine çektiğini fark ettim. Hikayeleriniz, tecrübeleriniz. Ama bunu bizzat sizden, sizin ağzınızdan dinlemek için bugün burada sizin evinizin bahçesinde sizlerle beraberiz. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Sağ olun.
Çok ilham verici, çok farklı bir hikayeniz var sizin. Gerek iş insanı pozisyonuyla, gerek sivil toplum kuruluşundaki yaptığınız öncü çalışmalarla, özellikle Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın, Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın ve ulusal ve uluslararası birçok projede çalışmaları olan Sen de Gel Derneği'nin kurucususunuz. Türkiye'de ya da dünyada baktığımız zaman birçok kişi kendisine ya da yaptığı işe odaklanırken sizin başkalarının hayatına odaklanma ve onlara dokunma noktasında ilham verici farklı bir duruşunuz oldu. Önce buradan başlamak istiyorum açıkçası. Nasıl başladı her şey?
Ben iş yaşamımda gerek sanayicilik gerek bankacılık yaşamımda hep şunu gördüm ki bir kurumun gelişmesi için maddi sermaye yeterli değil. Sosyal sermaye, yani nitelikli insan grubunun oluşması çok önemli. Onun için hep kafamda eğitimle ilgili bir şeyler yapma isteği vardı. Ve eğitimle ilgili hiçbir şey de bilmiyordum ama bir karar verdim. 94 yılında bankacılık mesleğini bıraktıktan sonra sağ olsun rahmetli Şarık Tara ya gittim. İşte bir okul kurmanın ne kadar önemli olduğunu anlattım. Ben dedim bunu gönüllü olarak yapmak istiyorum. O da sen dedi yap, biz her türlü desteği veririz.
Sizin hayat hikayenize baktığımda bankada üst düzey görevde çalışırken patronunuza kızdığınız ve banka kurduğunuz bilgisi geldi. Tabii bakınca yani her patronuna kızan bankacının banka kurma hayali oluyor mu? Ya da bunu siz nasıl yaptınız?
Ya ben meslek yaşamımda hiçbir zaman başarılı bir insan olduğumu düşünmüyorum. Sadece bir bankadan değil, işte çeşitli bankalardan ayrılışım hep önce patronlarla çatışmayla başladı. İşte bir bankadan ayrılırken ayrılma nedenim, baktım ki benim onayım olmadan, genel müdürdüm o zaman, patron bir sürü kredi kullanmış. Bunu nasıl yaparsın?
Kendisine kullanmış.
Tabii kendisine kullanmış. Benim de haberim yok. Buna tepki gösterdim, ayrıldım. Ondan sonra bir başka bankaya genel müdür oldum. Oranın sahibi de benim kıyafetime, bütün gelenlerin, çalışanların kıyafetlerine kadar her şeye müdahale etmeye başladı.
Evet, evet.
Oradan da ayrıldım. Ondan sonra bir başka bankaya genel müdür oldum. Her şey çok iyi gidiyordu o bankada. Ben genel müdür olduğum zaman devlet bankaya el koymak üzereydi. Yine patronun çok fazla kredi kullanmasından dolayı. Ben onu da düzelttim ve banka çok iyi gelişti. Patron da memnun. İşte yılda bir kere oturuyoruz, kahvaltı ediyoruz. Çok iyi gidiyor işler Dedi patron bana. Ne istiyorsun dedi. Ben dedim bir şey istemiyorum. Sizden bir ricam, bankanın üst yönetimindeki bütün ekibe %1,5 gibi bir rakam, toplamın yani 1,5'u bölelim, hisse verelim. Onlar da kendilerine aidiyet duygularını geliştir.
Aidiyet duyguları artmış olsun.
Yok dedi, yapamam böyle bir şey dedi. Ben bunu burada yaparsam başka şirketlerdekiler de aynı şeyleri ister. Ama sen dedi ayrıl, bir başka banka kurarsan orada ben sana ortak olurum dedi. O vesileyle de oradan ayrıldık.
Evet, evet.
Yani böyle bir sürekli birbirini tetikleyen olaylar.
Birbirini tetikleyen süreçler. Tabii bir taraftan da yaşadığınız bu tecrübelerle aslında neyin nasıl olması gerektiği ya da olmaması gerektiğini de görmüş olmanız size bu özgüveni de verdi diye düşünüyorum. Hayran olduğunuz kişileri açıklarken bir röportajınızda iki kişiye özellikle vurgu yapmışsınız. Bir taraftan Çin Komünist Parti'nin lideri Mao, bir taraftan bizim ülkemizin eski cumhurbaşkanlarından liberal birisi Turgut Özal. Burada bir tezatlık yok mu? Yani ya da hangisi daha ağır basıyor sizin için?
Tabii ben Mao'yu hiçbir zaman tanımadım. <clears throat> Turgut Özal'ı tanıma fırsatı buldum. Turgut Özal çok takdir ettiğim bir yöneticiydi. Ben bir bankanın genel müdürü olduğum zaman, demin de size anlattım, bankaya devlet el koyma aşamasında. Tabii adam çok meşgul. Ben 2 dakika içinde anlattım. Bana dedim 6 ay süre verin. 6 ay sonra banka çok farklı bir noktaya gelecek. Döndü Yavuz Cenevi'ne, yapabilir mi dedi. Yapar Sayın Başbakanım dedi.
Evet.
Ve orada bana güvendi.
Evet.
O güven, bana sağladığı güven benim için çok önemliydi.
Biraz önce Toplum Gönüllüleri Vakfı'ndan bahsettik. Vakfın kuruluşunda size de çok destek olan, çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla biz iletişim kurduk ve size bir mesajı var. Onu size telefonumdan hemen dinlettirmek isterim. Kim olduğunu
Merak ettim. <laughs>
zaten biliyorsunuzdur.
Merhaba, Kaddafi Bozkurt ben. İbrahim Betil'le 21 yıl önce, 2001 yılında üniversite öğrencisiyken gönüllülük yapmaya başladığımda tanıştım. İyi ki de tanışmışım. Sivil toplumda gerçekten bir kutup yıldızıyla bir araya geldiğimi 21 yıl sonra, 21 yıl içerisinde çok daha yakından hissettim. İbrahim Betil deyince her zaman aklıma iki kelime geliyor. Birisi şeffaflık, diğeri hesap verebilirlik. Hiç kimse sormadığı halde her zaman şeffaf ve hesap verebilir olunması gerektiğini organizasyonlarımızda, çalışmalarımızda çok güzel deneyimlememize yardımcı oldu. İyi bir lider, her zaman mütevazi ve gençlere alan açan, beraber çalıştığı insanlara alan açan bir lider oldu.
Kendisiyle çalıştığım için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Ondan gördüklerimle her zaman sivil toplumun içerisinde alan açmaya, insanların kendi değerlerini yaratmasına yardımcı olmaya çalışıyorum. İbrahim Bey'e tekrar çok teşekkür ediyorum.
Evet, Kaddafi çok sevdiğim toplum gönüllüsü gençlerden biri. Uzun yıllar kuruluşundan beri hep birlikte gönüllü çalışmalarda yer aldık.
Evet, evet.
Çok sevdim bu mesajını.
Evet, biz de çok mutlu olduk. Peki bu Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın kuruluşu, gelişmesi ve şu anda yaptığı projeler noktasında hiç sıkıntı çekmediniz mi? Önünüze engeller çıkmadı mı?
Hiçbir sıkıntı çekmedik. Çünkü Kaddafi'nin de burada çok açık söylediği gibi biz şeffaflığa önem veren bir kuruluş olarak başladık. Bir, ikincisi hiçbir koşulda ayrımcılık yapmayacağız dedik. Yani gençleri cinsiyetlerine göre, siyasi duruşlarına göre, tercihlerine göre, etnik kökenlerine göre ayrımcılık yapmadan herkes farklı, herkes eşit sloganıyla başladık. O nedenle Türkiye'nin her noktasından gençler birbirlerini tanıma fırsatı buldular ve bu süreç içinde de ön yargılarını yok etme imkanı buldular. Şeffaf olduğunuz zaman devlet de, yerel yönetimler de güvenmeye başlıyorlar. Bağışçılar da güvenmeye başlıyorlar. İlkelerin arkasında durmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hiçbir sıkıntımız olmadı 20 yılda. Bundan sonra da olacağını düşünmüyorum.
Hayatınızda dönüm noktası dediğiniz bir olay ya da kişiler var mı? Biz bunu biraz inceledik. Orada da size bir sürprizimiz var şimdi ama önce sizden bunu. Bu olay ya da bu kişi benim için dönüm noktası olayı ya da dönüm noktası kişisi diyebileceğiniz bir durum var mı?
Birkaç kişi var herhalde. Bir kişiye şey yapamıyorum. Bu benim ortaokul çağlarımda başladı.
Evet.
Ben yaramaz bir çocuktum. Yatılı okurdum. Ve yaramazlık yaptığımız zaman da disiplin cezası olarak hafta sonu eve gitmemiz yasaklanırdı.
Evet.
Yine bu yasaklardan bir tanesinde öğretmenlerimizden biri beni ve diğer disiplin cezası olan arkadaşları hadi bakalım gelin gidiyoruz diye bir kamyonetin içine koydu. Kendisi arabayı, kamyoneti kullanıyor. O zamanlar köprüler falan da yok. Araba vapuruyla biz karşı taraftan işte Anadolu yakasının ıssız bir köyüne geldik ve o köyde bir okulun inşa edildiğini gördük.
Ve bizi o okul inşaatında çalıştırdı. O zaman gördüm ki bizim okuduğumuz okulla, ben bir özel okulda okuduğum için burslu okuyordum Robert Kolej'de. Burada köydeki bir okulun ne kadar büyük bir farkı var. İşte inşaatında biz çalışıyoruz, tuğlaları koyuyoruz vesaire. Ve oradan bir duyarlılık başladı ortaokul çağından. O kişi benim bana verilen cezayı aslında çok önemli bir kazanıma dönüştüren bir kişidir.
Evet, dönüştürdü.
Rahmetli oldu tabii yıllar sonra. O öyledir. Bizim okulumuzun, lisenin müdürü vardı. O müdür de aynı şekilde benim yaşamımda çok büyük etki yapan kişilerden biridir.
Evet İbrahim Bey, sivil toplum kuruluşlarını ayakta tutan en önemli kaynaklardan birisi tabii ki bağışlar. Sizin bu konuyla ilgili ilginç bir çıkışınız var. Kendinizi Türkiye'nin en büyük dilencisiyim diye tanımladınız. Bu sözünüze tepkiler oldu mu? Neler duydunuz?
Ben sosyal dilenci olarak tanımlıyorum kendimi. Çünkü <clears throat> dilendiğim her neyse, ki bunların temelinde para var, kendim için değil, topluma, insanlara bir yarar sağlamak için yapıyorum. Bunu da gittiğim, konuştuğum herkes çok net olarak biliyor. Bazıları tepki gösteriyorlar. İşte ya yine mi geldin falan diye. Ben diyorum bu sefer başka bir projeyi anlatayım size. Onu anlatıyorum. Ona da ilgi göstermiyor, başkasına. Yani insanlar vermek istemedikleri zaman pek çok mazeret bulabiliyorlar. Ama ben pes etmeden mücadele etmeyi seviyorum.
Evet.
Böyle olmazsak, bir de şeffaflık çok önemli. Her kuruşuna kadar harcadığımız paranın nereye gittiğini, ne zaman harcandığını, kaç kişinin yararlandığını geri bildirimlerle ilettiğimiz için insanlarda bir güvensizlik olmuyor.
Tabii. Sizlerin destekleriyle, eğitime verdiğiniz katkılarla yaşamını daha kolay, eğitim süreçlerini daha konforlu geçiren bir kardeşimizin size bir mesajı var. Onu hemen sizlere dinleteyim. Sidar Yavuz.
TOGG deyince aklıma 17 yaşında hayalleri olan bir gencin şimdi bu kadar sağlam ve güçlü bir kadına dönüşme hikayesi geliyor. Kendimi bulduğum, kendimi keşfettiğim, dünyanın özgür ve sınırları olmayan bir yer olduğunu keşfettiğim bir süreç benim için TOGG. İbrahim Betil deyince aklıma gelense hoş sohbeti, bizi her zaman cesaretlendirmesi, yüreklendirmesi, inandığımız değerler uğruna ne olursa olsun çabalamamız ve ona ulaşmamız için bizi hep motive edici cümleleri aklıma geliyor. İkisi bir arada benim için gerçekten çok kıymetli ve değerli. Yıllar geçse de benim için her zaman değeri tükenmeyen, bitmeyen bir nokta.
Evet. Bu da sanırım sivil toplum kuruluşunda çalışmanın en büyük meyvelerinden birisi.
Evet.
Böyle gençlerimizin, kızlarımızın, çocuklarımızın hayatlarına dokunmaya vesile olmuş olmak sanırım. Peki bu gençlerin size nasıl katkıları oldu ya da onlardan öğrendiğiniz şeyler nelerdir?
Gençlerin bana çok fazla katkısı oluyor. Çünkü ne yazık ki bu toplum, Türkiye, 55 yaş üzeri erkeklerin egemen olduğu bir toplum. Oysa yaşça çok daha küçük olan gençlere biraz önem verilse onların beyinlerinin düşüncesi, yaratıcılığı çok farklı oluyor. Kadınlarda, genç kadınlarda bunun çok daha farklı olduğunu düşünüyorum. Onun için gençleri dinlemekle ben çok şey öğreniyorum. Gençlere sorumluluk vermekle benim yapamadığım, yapma imkanı bulamayacağım pek çok şeyi gençlerin başardığını görüyorum. Bu beni mutlu ediyor. Üstelik geleceğe yönelik de sadece mutlu değil, ya gençlere yetki verilirse ne kadar çok şeyler başarılabilir gibi bir düşünceye de sahip olmamı sağlıyor.
Tabii Atatürk'ün sözü gibi tüm umudum gençliktedir diye. Onun için gençlerin özellikle böyle bir dönemde 2022'nin dünyasında daha çok sorumluluk vermede, onların neler başarabileceğini görmede gerçekten fırsatlara açık olması gerekiyor.
Bir de çok güzel örnek oluyorlar. Gençlere sorumluluk verdiğiniz zaman yaptıklarından pek çok yereldeki yöneticinin ve çevrenin algısını da değiştiriyorlar.
Türkiye'de altına imza attığınız birçok konu var. Vakıflar ve dernekler aracılığıyla. Ama son dönemlerde Afrika'da birçok su kuyusu açılması projesinde de öncülük ettiğinizi görüyoruz. Afrika fikri nasıl oluştu?
Şöyle ilginçtir. Benim Toplum Gönüllüleri Vakfı kurucuları arasında olduğum Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın merkez ofisi Eminönü'ndeydi o zaman. Oraya bir toplantı için gittiğimde kapıdan içeriye iki tane siyahi adam girdi. Kim bunlar dedim. Bunlar dedi bizi internetten bulmuşlar. Gambiya'dan geliyorlar. Bizden randevu istediler. Bir işbirliği, kadının gelişimi ve çocuk bakımı ile ilgili girişimi başlatan iki tane adam. Ben de o zamana kadar Gambiya nerededir, nedir, ne yapar hiç bilmiyorum. Bıraktım toplantımı, gideyim şunları dinleyeyim dedim. Dinledim. Anlattıklarından çok etkilendim. Arkadaşlara dedim ki tanımadığımız, bilmediğimiz bir toplum, bilmediğimiz ülke, bilmediğimiz insanlar. Bunlarla bir işbirliğine girmeden önce ben önce oraya bir gideyim, bunları bir tanıyayım. Anadolu'da da yoksulluk var ama oradaki yoksulluk yokluk, yoksulluk değil, yokluk. Dünyanın en az gelişmiş ülkelerinin dip sırasında olan bir yer Gambiya. Şimdi ben bu 7 gün bunları yaşadıktan sonra İki alternatifim vardı. Ya Allah size kolaylık versin diyeceğim, dönmek veya bu dünyayı değiştirebilmek için acaba biz bir adım atabilir miyiz?
Deyip dönmek. Evet.
Döndüm, bir grup arkadaşımla konuştuk ve ayrı bir dernek kurmaya karar verdik. Ve o dernekle 10 yıl önce kurduk.
Hı.
Ve o dernekle bugüne kadar sadece Sen de Gel Derneği, sadece su kuyuları değil, o yörenin ihtiyacı olan her ne varsa o sürdürülebilir projeler.
Sen de Gel Derneği.
Yani biz makarna dağıtmak, ekmek vermek değil, temel ihtiyaçları anlayıp sürdürülebilir projelerle geliştik.
Dünya vatandaşı olarak size bu katkılarınızdan dolayı da ekstradan teşekkür ediyorum. Günün sonunda biliyorsunuz bizim programımızın mottosu başarının sırrı. Sizce başarının sırrı nedir?
Bence başarının sırrı yaptığı yanlışlardan ders almak, fakat o yanlışları tekrarlamamak.
Evet.
O yanlışları tekrarlamak enayilik oluyor.
Evet.
Tekrarlamamak, ders almak, yeni yollara açılmasını sağlamak bence başarı oluyor. Bunu önemli görüyorum.
Evet Sayın İbrahim Betil, ilham verici hayat hikayenizi, tecrübelerinizi bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun, ben de çok teşekkür ederim bu fırsatı sağladığınız için.